Sesli Türkçe'ye hoş geldiniz. Ders 21, Geçmiş Zaman, Cümle Çalışması.
Canan, dün ne yaptın? Canan, dün ne yaptın?
Saat 7'de uyandım, sonra güzel bir kahvaltı yaptım. Saat 7'de uyandım, sonra güzel bir kahvaltı yaptım. Saat 8'de işe gittim ve akşama kadar ofiste çalıştım. Saat 8'de işe gittim ve akşama kadar ofiste çalıştım. İşten sonra kafede arkadaşımla buluştum. İşten sonra kafede arkadaşımla buluştum. Eve gitmeden önce markete gittim ve alışveriş yaptım. Eve gitmeden önce markete gittim ve alışveriş yaptım. Marketten et, sucuk, peynir, yumurta, meyve ve sebze aldım. Akşam eve geldim, biraz dinlendim ve kitap okudum. Akşam eve geldim, biraz dinlendim ve kitap okudum.
Fiillerin geçmiş zaman kullanımı, ben Türkçe öğrendim, sen Türkçe öğrendin, o Türkçe öğrendi, biz Türkçe öğrendik, siz Türkçe öğrendiniz, onlar Türkçe öğrendi. Fiillerin geçmiş zaman kullanımı, ben kitap okumadım, sen kitap okumadın, o kitap okumadı, biz kitap okumadık, siz kitap okumadınız, onlar kitap okumadı. Fiillerin geçmiş zaman kullanımı, ben seni dinlemedim mi? Sen beni anladın mı? O kitap okudu mu? Biz süt almadık mı? Siz küstünüz mü? Onlar sınavı geçti mi?
Benim kırmızı bir arabam vardı ama arabamı sattım. Onun bir erkek arkadaşı vardı ama artık ayrıldılar. Onun bir erkek arkadaşı vardı ama artık ayrıldılar.
Dün önemli bir toplantım vardı. Dün önemli bir toplantım vardı. Bu hafta çok fazla işim vardı. Bu hafta çok fazla işim vardı.
3 sene önce, arabam yoktu. 3 sene önce, arabam yoktu. Sahiplik eki, geçmiş zaman formu. Benim arabam vardı. Senin çok işin vardı. Onun erkek arkadaşı vardı. Bizim sınavımız vardı. Sizin randevunuz vardı. Onların Türkçe dersi vardı. Sahiplik eki, geçmiş zaman formu. Benim arabam yoktu. Senin dün işin yoktu. Onun kız arkadaşı yoktu. Bizim sınavımız yoktu. Sizin randevunuz yoktu. Onların Türkçe dersi yoktu. Sahiplik eki, geçmiş zaman formu. Benim dersim var mıydı? Senin dün işin var mıydı? Onun arabası yok muydu? Bizim sınavımız yok muydu? Sizin randevunuz var mıydı? Onların Türkçe dersi yok muydu? Ben, geçen hafta çok hastaydım. Ben, geçen hafta çok hastaydım.
Ben çocukken çok yaramazdım. Ben çocukken çok yaramazdım.
Sen önceden çok romantiktin. Sen önceden çok romantiktin. O, yıllar önce çok başarılı bir aktördü. O, yıllar önce çok başarılı bir aktördü.
Mülakatta çok heyecanlıydım. Mülakatta çok heyecanlıydım. Olmak fiili, geçmiş zaman kullanımı, ben sınavda heyecanlıydım, sen dün yorgundun, o geçen sene İstanbul'daydı, biz hafta sonu fuardaydık, siz eskiden ünlüydünüz, onlar benim arkadaşımdı. Olmak fiili, geçmiş zaman kullanımı, ben sınavda heyecanlı değildim, sen dün yorgun değildin, o 2 gün önce İstanbul'da değildi, biz hafta sonu fuarda değildik, siz eskiden ünlü değildiniz, onlar benim arkadaşım değildi. Olmak fiili geçmiş zaman kullanımı, ben sınavda heyecanlı mıydım? Sen dün yorgun değil miydin? O 2 gün önce İstanbul'da mıydı? Biz hafta sonu fuarda değil miydik? Siz eskiden ünlü müydünüz? Onlar benim arkadaşım değil miydi?
Şimdi sıra sende. Sıradaki cümleleri geçmiş zaman formu kullanarak tamamla. Cevaplar videonun sonunda.